Herkese merhaba. Alfalar, betalar ve sayın seyirciler. Bugün sizlerle beraber bir Roblox kule savunma oyunlarının en birinci olmayı hak eden, sürekli update, update gelen oyunumuz World Defenders'a hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu oyun üzerinden fazla bir şey konuşmayacağım. Çünkü ikinci, yani bu kanalı açmadan önceki kanalımı izlediyseniz bu oyun zaten var. Orada bu oyun hakkında birçok şey söyledim. Ama sadece size şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, ben bu videoyu çekmeden önce Halloween update'i varmış. Fakat o bitti. Ve yerine belki bilmiyorsunuz ama benim bildiğim bir tane update geldi, tanıdık. Heroes and Blitz. Arkadaşlar 4 sene önceki World Defenders'ta böyle bir update vardı. Yani event vardı. 4 sene sonra gene geldi. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi kasa var. Arkadaşlar her event geldiğinde kasa da değişiyor. Evet. Halloween'da Reaper vardı. O Halloween event'in önceki eventinde de Kuma vardı. Yok, Kuma yoktu, Hydra vardı. Onun önceki eventinde Kuma vardı. Yani ilk çıkan. Şimdi arkadaşlar bu dördüncü event kasası. Dragon geldi şimdi de. Tabii siz bilmiyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur da. Önceki kanalımda izlerseniz World Defenders'ı anlarsınız. Oyun hakkında fazla konuşmaya gerek yok. Öyle yani. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çekmeye başlayanıza kadar gördüğünüz gibi bu 90'dı, 66'ya düşmüş. Öyle yani. Fazla bir şey konuşmayacağım yani. Bu arada alttan kanala abone olmayı, like atmayı ve unutmayınız. Bu üçünü yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Tamam, şimdi başlayalım. Burada da her ay geçtiğinde buradaki kule değişiyor. Mesela burada yeni kule gelmiş. Adını bilmiyorum. Şurada yazdım. Aynen. Yok, yazmıyor. Arkadaşlar şimdi her zaman gibi gene bu iki kuleyle devam ediyoruz. Evet, aynı şey olacak. Arkadaşlar bu video bayağı uzun olacak. Çünkü kaç harita oynamayı düşünüyorum. Yani ilk bölüm olduğu için ben gene de çekeceğim. Bu arada bunlar benden önce almış kuleleri. Yeni kuleler görüyorum çünkü orada. Kesin bu yeni gelen hemen kuleleridir. Kardeşlerine oynamaz galiba. Oo, adamda dragon var. Hadi bakalım başlıyoruz.
Arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra ne yapacağım? Ben de yapacağım. <laughs> Arkadaşlar bu update geçen gece saat 3 gibi geldi. Gece 3 gibi geldi. Mesela şu an tek ben buraya girmem. Yani ben solo oynasam ben buraya girmem. İçimizden geçerler. Sırf bu adamda dragon var diye. Bu karakterde dragon var diye girmem. Öteki türlü niye gireyim ben salak. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bu video bayağı uzun olacak. Yani bu harita oynayacağız. Bu harita oynayacağız. Ve oynayacağız işte. Aslında arkadaşlar şu süre dolanasıya kadar, çünkü süre dolunca o kutuyu açmak için bir hak tanıyor bize. Normalde o kutu 1500 Robux. Maşallah 1500 Robux'lar ve yani. O yüzden arkadaşlar bu süre dolanasıya kadar harita oynayacağız. Oynayabildiğimiz kadar oynayacağız. Benim aklıma şöyle şeyler geliyor. Bütün eventin değil de. Çünkü bu iki kuleyle bütün dünyadaki ilk yıldızlı haritaları oynayamayız. Oynamaya çalışsak da yenemeyiz. Çünkü çok güçlü bosslar var. Aha, Dragon. Oha. 300 diyorlar. Arkadaşlar bu şu an gördüğünüz yeni eventin gece 3 update'i, gece 3'te çıkan update ile gelen yeni kule. Evet. Dragon Kulesi. Ve galiba bu %5'lik olan. Yani en nadir bir önceki nadir bu. Bayağı da güçlüymüş. 300. Umarım arkadaşlar bu açacağım kulede de bana Dragon çıkar abimin gibi. Dragon çıkarsa var ya. Oo, Dragon çıkarsa ortalık karışır. Aha. Saldırı şu an. Oo. Oo, çok hızlı vuruyor lan. Abo. Var ya şu an arkadaşlar psikopat vuruyor. Arkadaşlar bu videoyu açacağım. Ondan sonra Piggy atacağım. Şimdi söylemiyorum ne atacağımı. Piggy atacağım. Birkaç bölüm atacağım işte. Piggy bayağı izlenmiyor biliyorum ama ben gene de çekmek istiyorum. Belki aranızda izleyenler de olabilir. Yani bayağı Piggy'ni ya da hikaye, korku hikayesine merak salan arkadaşlarımız da olabilir. O yüzden ben gene de hepsini çekmeyi düşünüyorum. Sonra da arkadaşlar bir tane bu Piggy'ye benzeyen bir tane story mode var, oyun var Roblox'ta. Onu çekmeyi düşünüyorum. Blocks of Simulator, yani şu hani yakıt topluyoruz da uzaya çıkıyoruz ya, onu çekmeyi düşünüyorum. Bir de Military Tycoon çekmeyi düşünüyorum. Öyle yani. Öyle öyle gideceğiz. Hadi bakalım. Yalnız bu abimizin kulesi de bayağı güçlüymüş yani. Kimse çıkmıyor bak. Bizim arabalar anca böyle gidiyor. Yani en çok işi şu Dragon yapıyor yani, yemin ederim. En çok işi şu Dragon yapıyor. Abicim ben. Umarım bu olur da aynı bu konu çıkarsa. Arkadaşlar bir de ya yani bilmiyorum çıkar mı ama düşünsenize. İlk defa açacağım bu kuleyi. Direkt en nadir çıkıyormuş %1'lik. Abo. Valla başlığı bulurum ha. En nadir kuleyi tekte çıkardım diye. Valla çok güzel. Arkadaşlar bu kanal açmadan önce öteki hesabımda önceki eventteki bütün kuleleri çıkarmıştım. Bir tanesi hariç %1'lik o çıkmıyor. Çıkartanasına kadar canım çıktı, çıkmadı. <laughs> Evet. Böyle de şanssızlık geldi yani. Ne bileyim niye çıkmadı ben de anlamadım. Önceki eventte tutacağını sandım, tutmadı. Her zaman. Ama bu sefer eminim bu seferki tutacak. Çünkü arkadaşlar önceki event açıldıktan sonra benim okul başladı. Benim okul başladığı için de bu evente fazla odaklanamadım. Ama şimdi tatil oldu. Artık daha fazla odaklanacağız. Evet. Ha bu arada bu kanala bayağı video atıyorum diye ana kanalımı unuttum sanmayın ha. Ana kanalımı da açacağım. Evet. Ana kanalımı da açacağım tabii ki. Ana kanalım önemli. Çünkü benim o ilk göz ağrım. Neyse fazla konuştuk. Şimdi oyun hakkında konuşalım. Adam ikinci seviye çıkardı bu arada. Üçüncü seviye çıkardı. Maşallah. 4'te 1000 vuruyor. Oh. Abicim bayağı vuruyor. Kardeşim bunun bayağı bu kadar renci varsa niye şu ortaya koymuyorsun? Sen salak mısın? Geri zekalı mısın? Kafan iyi misin?
Arkadaşlar benim arabayı bu arada 3. seviye çıkardım. Evet arkadaşlar. Mikrofonu kapatmıştım yanlışlıkla. Herhalde elim kaydı kapatış, bir şey kapatış tıklarken elim kaydı. Ben de sabahtan beri diyorum a şu a bu diye. Allah Allah. Bu arada adam Hüsnü Dragon bir tane daha koydu. Savaş istiyor şu anda. Ben de şu 20.000 olsun diye bekliyorum. Çünkü bu 20.000 olduğunda silaha geçiyor bu. Bu arada arkadaşlar bu şey bunun görünüşü gene aynı eskiye dönmüş. Niye? Niçin? Aha. Bakın silah şeyleri çıktı. Seçenekler çıktı. Artık okul yok. Artık silah basıyor. Ama benim adamın şey var. Abicim bunu niye buraya koydun? Hayır, akıl var, mantık var. Sen bunu niye buraya koydun? Aha. Dördüncü seviye ve son seviye. Aha. 1750 vurdu. Bu güçlü değil ki oğlum. Bu güçlü değil. Bunun neresi şey? Abicim bu %5'lik olan değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Oğlum %5'lik kule bunun. Nasıl ya? Oğlum %5'lik kule ne kadar, nasıl bu kadar zayıf vurabilir? Birleşme olur.
Oğlum %5'lik lan bu. O zaman çok ucuz bu. Büyük ihtimalle. Yoksa böyle olmasının imkanı yok. O zaman bu çok ucuz olan. Yani arkadaşlar önceki eventte de böyle bir şey vardı. En ucuz kuleydi ama en güçlüydü. Ama en şıktı. Demek ki burada ticaret olur. Demek ki ticaret olur. Anlamışım. Ama tek farkı 3 tane konuluyor bunda. Vay. Umarım öyle değil. 10.000 falansa var ya. Büyük ağlarım vallahi. 10.000 olmasın. Bu arada 10.000 kaldı arkadaşlar. Bu video galiba bir saat olacak. <laughs> Olsun ya, ne olacak ya. Bir şey olmaz. Azıcık ucundan alırız. <laughs> Ben bir yandan kule kasmış oluruz. Arkadaşlar bu World Defense ile alakalı challenge'ları bana yazabilirsiniz. Ben okurum. Yani okurum. Evet. Bu arada bunda da olmuş burada. Aşımı aldık. Güzel. Yes. Yes, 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 yes. Oha. Ne kazanmışım lan. Biz bayağı bir şey kazanmışız. Vay. Vay, vay. Bu arada 36 bin olmuş. Hemen şunu yükselt. Bas. Bir tane daha silahlı araba. Şimdi. Aha. O beşincisi. O ikisini de beşincisi de yapmış. İyi, 150 vuruyor. Psikopat. Oha. Ha. Ya dedim 4 tane konuluyor. Aman yarabbim. Yok. Adam şuradakini sattı. Buraya getirdi. Vay eşek. 4 tane konulsaydı var ya. Mükemmel olurdu. Var ya, psikopat pis kaldı.
Tamam şimdi. Böyle sıkıcı oldu. Bu canavarlar ilerlemiyor ki. Bu canavarlar olduğu yerde gidiyor. Karışık oldu. Çok saçma. Tamamdır. Şu para da olsun bari. Gari gari. Gari artık olsun bir ya gari. Gari da gari. Hop. Oraya çıktık zengin olduk gari gari de gari. Bu şarkı ne ara aklıma? Mahmut'un koydu. Al. Arkalamaya. Saldırın. Arkalamaya geliyorlar. Saldırın. Allah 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 Allah. Gel Speedy Gonzales gel gel gel. <laughs> Speedy Gonzales geliyor. Geliyor Speedy Gonzales. Bir Speedy Gonzales geliyor sana. Ne haber kardeş, ne bakıyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Şeklin kimedir? Hayırdır? Sen nereye bakıyorsun? Kime bakıyorsun? Hayırdır? Şşş, kime bakıyorsun? Hı? Evet, bir seviye daha fullendi. Adam zaten başka kulesi yok. Adam artık araba fulluyor. Evet. Adam 120 para vermiyor. Şerefsiz. Aha. Altın rapçılar çıkıyor şimdi. Yok, parlayan bunlar. Bunlar şey, elektrik verilmiş rapçı bunlar. Şimdi ise karna geliyor. Öldü. Normal rapçılar geliyor. Tek yiyor zaten. Direkt doğmadan headshot. Arkadaşlar bir dakika, şöyle bir hook vardı ama kaldırmışlar bu. Aynen. Böyle yapınca arkadaki canavarları görüyordunuz. Görüyordunuz da kaldırmışlar. Aynen.
Bayağı da sağlam vuruyor. Sıkıntılı hareketler. Bakın arkadaşlar, yeni elmas. Yeni elmas, evet. Kahraman rozeti var. Kahraman rozetli bir elmas. Hayır, bu rozet, bu kahraman rozetli elmas. Kahraman elmas. Biz öyle diyoruz. Kahraman elmas. Vay. Oha, bir tane daha mı fırladı? Abicim ne yapıyorsun ya, sakin ol. Abicim ne yapıyorsun? World Defenders'ın yapımcısına söylediğinde aradan para mı yağdırıyorsun? Ne yapıyorsun? Bunu yaparız. Nasıl olmaz? Sakin olmalısın. Kutsi'nin Dragon. Arkadaşlar bu Kutsi'nin diğer ismi Suikast. Suikast Dragon bunlar. Suikastçı. Aduket var ya. Aduket. Suikast Aduket çekiyor. Aduket çeken Dragon yapmış herif. Vay, tipi de şahane, efsane. Şurada değil. Tamamdır, bayağı taramalı bir şey yapıyorlar. O tarıyorlar. Selam aleyküm, selam aleyküm, selam aleyküm. İşte geliyor özel harekat. Bana ne? Spinosaurus çıktı. Aa, son evdeymiş lan. Ben daha yeni fark ettim. Oo. Arkadaşlar boss'un canı yavaş yavaş gidiyor. Ayva yedik. Ayva yedik. Gerçi daha adam yeni çıktı. Daha yarı canı gidiyor. Tamam tamam, ölür o. Ölür o. O sona varamaz. <laughs> Varamaz o sona. Vurun. Vurun. Vurun kahpeye. Vurun düşmana. Vurun düşmana. Kaçmasın. Sıkın. Cidden bayağı bir şey değil mi? <laughs> Bizim arabalar gene drift atıyor. <laughs> Gören de hızlı öfkeli Tokyo Drift sanacak. Allah'ım yarabbim. AYMA'na Tokyo diye saldırıyorlar. Vallahi. Gören de var ya sanki. Tövbe estağfurullah. Psikopat bunlar ya. Red Rapture, uğraşma, öldün sen, kurtulamazsın elimizden. Bak öldün. Nasıl öldün ama? Çok kolay. Evet arkadaşlar, ilk galibiyetimizi almış bulunmaktayız. Hayırlı olsun. Evet. Yeni kanalın ilk galibiyeti. Yeah.
Galibiyetimiz hayırlı olsun. Kuleleri güçlen, yeni kuleler alalım ki bu event'e girelim. Event'e girelim ve ne yapalım? Tabii ki de şey yapalım. Bu harita oynayalım, evet. Bu arada burada yazıyormuş şey. Evil Genius Truck Tower diye bir şey varmış. Nuxile değil. %1 ihtimal çıkıyormuş. Galiba %1 ihtimalle çıkıyormuş. New Kule Kule Karaşız diyor. 5 New Towers Increased diyor. Nasıl yani? Kahramanlar sandığı var diyor. Nasıl? Bir de bunun kötülerinden varmış. Aa, nasıl yani? Kötüler. Evet arkadaşlar, bu demin gördüğünüz %5'lik kuleymiş. Ama neden 1700? Niye ucuz? O zaman bu dragon, şu şekle bak. Allah aşkına şu dragona bakın. Ejderha eğitirsinizdeki dragonların şekilleşmiş hali bu oğlum. Siz hele tepedekine bakın. O tepedeki dragonsa geri kesin mi? Bu ne lan? Hayda. Abi bu şimdi senin yaptığın iş mi? Arkadaşlar. Şopu kaldırdılar. Yahu siz ne cüretle şopu kaldırırsınız? Niye? Niçin? Niye şopu kaldırdınız? Orada şunları alalım. Yahu sizin ne haddinize şopu kaldırmak? Undermat istiyor. Yer altında diyor. Ya anasını satayım ya. Ya abi bu senin yaptığın iş mi şimdi? İş mi oldu bu şimdi yani? Bu senin yaptığın artık ipneliğe giriyor yani. Affedersiniz de. Oo bak. Bu iş mi oldu şimdi? Bu iş mi oldu şimdi? Bu şimdi senin yaptığın adilik mi oldu şimdi? Hak oldu şimdi. Bu senin yaptığın adilik denir valla. Ben karışmam. Adilik. Adi pislik. Ne oluyor lan? Oyun kasıyor. Abim sakin ol. Sinirlerine hakim ol. <laughs> Bak da event geçti daha hala kalmadı. Ay anasını. Evet 421. Arkadaşlar hadi bu 420 masa şuradan bir şey açalım. Ne açalım? Bunu açalım. Altın elmas. Ay anasını. Bunu açabiliyormuş. Hadi açalım. Bakalım ne çıkacak. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Çıka çıka Mystic Mage çıkacak. Ay anasını. Ya arkadaş çıka çıka Mystic Mage mi çıkar? Böyle mi olur?
Şimdi market de kalktı. Biz nasıl şimdi bu event'e gideceğiz? Biz ayvayı yedik. Vallahi çok pis taklaya geldik biz. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz var ya bu event'e gelene kadar oha anamızı belirledim. Sıkıntılı. Hadi şuradan bir de kulelere rank basalım bari. Bir şey yarasınlar. Allah'ım ya. Abi çok sinirliyim şu anda. Bu yaptığın adilik insan. Oha, aleti çıktı. Boksren çizme. Mesela benim var ya şu anda bu Force of Nature'a ihtiyacım var. Bak. Arkadaşlar ben video uzun olacak dedim ya, ben bu shop'un kapanmasına bayağı üzüldüm. O yüzden kapatıyorum ben videoyu. Video dışında bu süre dolar, sonra süre dolduğunda arkadaşlar şey yaparız. Aa gerçi bir dakika, bu oyunu kapattığımda resetleniyor bu değil mi? Eyvah. O zaman arkadaşlar bu videoyu kapatayım ben. O sırada ben de biraz kasınayım. Yani biraz haritalarda oyun oynayayım. Ya da yok. Şey yapalım biz. Arkadaşlar ben kapatayım videoyu. Sonra bunu doldurmaya çalışayım ben. Evet, böyle yapalım bence. Çünkü göstermem lazım size. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi ilk haritamızı oynamış bulunmaktayız. Ama bir yıldız değil, ikinci yıldızını oynadık. Daha fazla video için alttan kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki bölümlerde ve videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.